Merhaba sevgili izleyenler. Bu bölümde Gılgamış Destanı'ndan bahsedeceğim size. Daha doğrusu bu kitaptan bahsetmeye çalışacağım. Destanı ayrıntılı olarak işlemeyeceğim. Milattan önce iki bin yüz yılında yazılmış ve günümüze ulaşmış en eski edebi eserdir kendisi. Yaklaşık olarak milattan önce üç bin yıllarını anlatır bu tabletler. on iki tablet vardır. on iki tabletin on bir tableti bir anlam bütünlüğü içerisindeyken on ikinci tablet bir anlamsızlık vardır. Yani nasıl bir anlamsızlık vardır? İlk on bir tablette Enkidu diye bir karakter var. Bu karakter ölüyor. on ikinci tablette bu karakter hayatta. Gılgamış Destanı ne anlatıyor, nedir? E, Milattan önce üç bin yıllarında Büyük Uruk kentinde Gılgamış adında bir hükümdar var. Bu hükümdar halkı tarafından sevilmeyen bir hükümdar ve Büyük Uruk kentinin üçte ikisi tanrılardan oluşan bir şehir. Bu şehirdeki insanlar Kral Gılgamış'ın gaddarlığından, acımasızlığından rahatsızlık duyup bir dua ediyorlar. Bu dua sonucu Enkidu diye bir insan yaratılıyor ve bu insan doğaya salınıyor. Doğada insanlarla savaşıyor, ediyor. Kimine göre Gılgamış ona bir yosma yolluyor. Yani kimine göre kitapta direkt bir yosma onu bulup şehre götürüyor. Bir şekilde işte Enkidu şehre geliyor, öyle söyleyeyim. Enkidu şehre geldikten sonra Gılgamış'la aralarında bir kavga dövüş oluyor. Bu kitapta berabere kalıyorlar ama internette diğer türlü araştırdığımda Gılgamış'ın yenildiği söyleniyor. Ve yenilmesine rağmen Gılgamış Enkidu'yu çok seviyor. Rüyalarında da zaten annesine rüyalarını anlattığında sana bir arkadaş gelecek, bir dost gelecek olarak Enkidu yorumlanıyor. Nitekim beraber maceralara çıkıyorlar. Çıktıkları maceralarda diğer tanrıların sevdiği şeyleri bu hayattan alıyorlar, yok ediyorlar, öldürüyorlar demek daha doğru olur, öldürüyorlar ve bunların sonucu olarak tanrılar Enkidu'yu öldürme kararı alıyor. Enkidu öldürülüyor ve bunu gören Gılgamış ölümsüzlüğün peşine düşüyor. Ölümsüzlüğün peşine de nereye düşüyor? Utnapishtim. Utnapishtim kimdir? Kutsal kitaplarda bahsedilen büyük tufan, Nuh peygamber olarak bildiğimiz o olayı ilk Sümerler'de görürüz. Büyük Tufan olayında Utnapishtim adlı kişi Büyük Tufan'dan kurtulur. Yanına işte o Nuh'un hikayesini bilirsiniz. Gılgamış da bu Utnapishtim'in yanına gidiyor. Ona diyor böyle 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 ölümsüzlüğü istiyorum. O da diyor şuradan diyor bir otu bulacaksın. O otun peşine düşüyor Gılgamış. Otu buluyor ve nitekim yılanlara kaptırıyor. Yılanlara kaptırması sonucu da ölümsüzlük fikri tamamen yok oluyor. Bu hikayenin ana fikrinin de aradığınız hayatı asla bulamayacaksınız. Tanrılar insanı yarattığında insanın payına ölüm düşmüştür ve tanrılar hayatı kendi ellerinde tutmuştur. Böyle bir ana fikir internetten aldım, not ettim böyle bu ana fikri.
Kendi aldığım notlara gelmeden önce kitaptan bir kısım, bazı kısımlara hemen değinmek istiyorum. E, giriş kısmında sayfa on bir Roma rakamıyla X I, X I başlarken diyor şöyle bir ciddi başlangıcı var. Üç kutsal kitabın içerdiği bilgilerin hiçbiri gökten inme değildir. Bir örnek Kur'an'da bir sayfalık, Tevrat'ta ve İncil'de iki üç sayfalık yer tutan tufan söylencesi Sümerlerden kalma hem de çok ayrıntılı bir öykü olarak. Tam üç yüz yirmi yedi dize. Burada e, kutsal kitaplara karşı bir e, kutsal kitapların gökten inme olmadığını kanıtlar nitelikte bir karşı çıkış var bu kitabın başında. E, devam edelim. E, bu arada e, Sümerlerle ilgili Muazzez İlmiye Çığ'ın e, araştırmalarını ya da daha farklı kişilerden de e, bu konularda internette ara, ara, araştırdığınızda bilgi edinebiliyorsunuz. Sümerlilerin birçok şeye öncülük ettiğini, en azından din konusunda da öncülük ettiğini görebilirsiniz. E, sayfa otuz ikiden bir yer okuyacağım şimdi size. Tanrı kızları nedir? Tanrı kızlarının tanımını altta yazdığı şekilde hemen size okuyorum. Sümer ve Asur tapınaklarında buraların giderini karşılamak için fuhuş hizmeti veren genç kadınlar bulunurdu. Bu fuhuşun bir amacı da yapan kişinin Tanrı ile bütünleşmesini sağlamaktı. Bu kadınlar sokağa çıktıkları zaman özellikle anlaşılsın diye başlarını örterlerdi. E, tarihteki ilk baş örtme olayını Sümerler'de görüyoruz ama onlar biraz daha farklı. E, fuhuş yapan kadınların kim olduğunu anlayabilmemiz için örtünüyorlarmış. Bugün de işte daha farklı bir duruma denk gelmiş. Hatta zamanında saçı açık olan kişilerin fuhuş yaptığı düşünüldüğü dönemlerde yaşanmış. Nereden nereye? Kendi aldığım notlardan bir şeyler daha eklemek istiyorum. Ay tanrısına Sin adı vermiş Sümerler. E, Latince'de Sin günah demek. Araplar daha sonra bu ay tanrısına El İlah, Ellah, El İlah demişler. Latinler bu ay tanrısını yani Sin'i günah olarak zaten bir direkt onun adını bir dışlamışlar ama Orta Doğu toplumunda da e, ay tanrısının e, şöyle bakalım, e, İslam'da en azından Müslümanlıkta ay takvimi, yani ay takvimi geçer. Hatta ayın bir yüzünü Hazreti Muhammed yarmıştır. Böyle bir hikaye. Yani kısacası Sümerlerden kalan ay tanrısı Sin'i Batılılar dışlamış, Latinler günah olarak adlandırmış hatta o Sin'i. Araplar da daha çok benimsemiş Sümerlerden kalan Sin tanrısı, ay tanrısı Sin'i. Sonra e, Sümerlerden kalan Dammuzi, bitki ve verimlilik tanrısı. E, çocuklukta merak ettiğim, neyi merak ettiğim de şu. E, diğer yine Avrupa ırklarında Temmuz ayını onlar July, Julius Caesar'dan gelen July ismini kullanıyorlar. Bizde niye böyle olmamış?
Ve Temmuz nereden geliyor? Nereden geldiği de şuradan geliyormuş Temmuz. Sümerce Damuzi yani bitki ve verimlilik tanrısının adını oraya vermişler. Orak ayı olarak kabul edilirmiş Temmuz, yani Damuzi ayı. Ekinler o ay e, hasat edilirmiş. Sümerlerden günümüze Temmuz olarak kalan şey bu. Orak ayı. Yani bizde de böyle kalmış. Sümerlerden günümüze kadar gelmiş. Sümerler Damuzi ayı demiş. Biz ona Temmuz ayı demişiz. Hala bu devam ediyor. Sümerlerden kalan bir hatıra. Ve Ninsun diye de bir tanrı var. Kutsal inek olduğu için saygı görülmüş Ninsun. Büyükbaş hayvanların tanrısıymış. E, aldığım notta da şey demişim. Günümüz Hindistan'ına örnek olmuş olabilir. Gılgamış'ın annesi bu arada Ninsun. Gılgamış'ın yarı tanrıça annesi. Ya belki de <laughs> dünyaya yayılan dinlerin ilk çıkış noktası Sümerler olabilir. Sırf Sümerler yüzünden dünyada dinleri görüyor da olabiliriz. Yani kutsal inek ilk Sümerler'de görülüyor. Bu kitap hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Başkaları okuduğunda içinden daha farklı şeyler duyabilir, daha farklı şeyler bulabilir. Benim bulabildiklerim, söyleyebildiklerim bu kadar. E, mutlaka da Sümerler hakkında araştırma yapmanızı tavsiye ediyor. Ya şöyle bir şey hatırlıyorum. Tablete günlük yazan yedi yaşında bir çocuğu mu ne? Yani yedi yaşında bir çocuğun tablete yazdığı bir yazıyı buluyorlar. E, Cumartesi günü de okulu varmış onlarda. Çocuk günlüğüne okula gitmekten usandım, bıktım artık. Okula gitmek istemiyorum ben tarzı tablete bir yazı yazmış, <laughs> günlük olarak bırakmış. Nereden nereye? Benzer çocuklar, özellikle de ben okula gitmekten nefret ederdim. Sümer döneminde de varmış ve bugünün tarihi de on bir Mart. İstanbul'da güzel bir kar yağıyor şu an. Konudan bağımsız eklemek istedim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.